Hoş geldiniz sevgili canlarım. Hoş geldiniz. Ben bugün sizlere mini şalvar dikmeyi göstereceğim. Kızçelerime yapacağım bugün ben. Üçüne de piknikte falan rahatça kullansınlar diye. Beli lastikli. Çok rahat bir şalvar. Hem de çok şık duruyor. Evet canlarım. Şimdi kumaşı yatırdım. Kumaşı şu şekilde 4 katlı. 4 katlı yatırıyorum. Canlarım bu şekilde aynı pijama gibi böyle kesiyorum ama üstünü oymuyorum. Bütün bırakıyorum. Ve kenarından çıkan kumaş parçaları ile bu şekilde her iki paçaya yerleştireceğim şekilde parçalar elde ettim. Onları ortadan birleştirdim. Bunu tek paçaya geçireceğim. Şuradan itibaren bir paçaya geçireceğim. Canlarım, şimdi şu alt paça kısmına, yani şu üst değil de alt kısmı, ben bu üçgen parçayı şu şekilde üçgeni yukarıda gelecek şekilde şu şekilde yerleştireceğim. İki parçayı birleştirdim. Şimdi bir tarafını buraya birleştiriyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kumaşım da tam baharlık. Cıvıl cıvıl. Çok tatlı. Hadi bismillah. Şurada sıfırlayacağım.
İpimi kırdım canlarım. Şimdi paçayı birleştiriyorum. İki paçanın uçlarını birleştiriyorum. Şu üçgeni buradan diğer paçaya monte edeceğim. Evet canım. Şu şekilde. A kısmını oluşturuyorum. Evet canlarım, şu şekilde alt paçaya ekledim o üçgen parçayı. Şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi canlarım, diğer paça da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Bunu da tersini çevireceğim. Bu üçgenler karşı karşıya gelecek şekilde iki paçayı birbirine monte edeceğim canlarım. Ve şalvarımız meydana gelecek. Evet canlarım, üst belden başlayarak ben bu şalvarın A kısmını birleştireceğim. Hadi bismillah. Parçalar hep karşılıklı gelecek. Kaymadan.
Temizliğini overlock'la yapacağım. Overlock'la temizlik işlemlerini yapacağım daha sonra dikişim bittikten sonra. Böyle aşağı yukarı fazlalıklar çıkabilir. Onları tek hepsini dikiyorum arkadaşlarım. Daha sonra o eksiğini, fazlasını kumaşın belini yapımı çıkartacağım. Overlock'u da çekeceğim. Belli düzlü yerini düz dikişle yapacağım. Paçalarını takacağım. Lastiğini de geçireceğim. Şalvarımız hazır. Öyle bir fazlalık çıkacağım. O fazlalığı alacağım bel kısmından. Evet canlarım. Şalvarımız. Şu fazlalığı alacağım. Çıkartacağım. Daha sonra önce şu paçalarını bir kıvırayım. Overlock'unu yapıp paçalarını kıvıracağım. Evet canlarım. Şalvarım bu şekilde bitti. Bunun beli kıvrılacak, paçası kıvrılacak. Bunun da paçasını kıvırdım. Belini kıvırdım. Lastiğini takacağım. Lastiği de takıldı mı 3 kuzumun şalvarları bitmiş oluyor. Böyle canlarım, sizler de kolaylıkla yapıp baharda, yazda, piknikte, bahçede giyebilirsiniz. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.